Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün pide yapacağız. Kuşbaşlı ve kıymalı lahmacun. Şu şekilde etlerimizi ayarladık. Etimizi dolaptan çıkardık. Buzluydu. Bir kanalda görmüştüm. Şöyle suyun içine ılık su, birazcık sirke, beyaz sirke diye söylüyor. Biz ev sirkesi vardı, elma sirkesi, onu kullandık. Koyduk suyumuzun içine biraz da tuz. Onu eritip poşetinden etlerimizi koyduk. Şu şekilde hemen çözüldü. Gerçekten de denemek lazım. Uzun saatlerce beklemen gerek yok. Etlerimiz hemen normale döndü, yani çözüldü. Poşetinden bir koyacaksınız. Poşeti çıkarıp koymayacaksınız. İçindeki sirkeşi eti temas etmemesi için çıkardım şimdi ben poşetlerinden. Suyumuzu bu şekilde bu suyu şimdi döküyoruz. Şimdi etimizi ayarladık. Kıymamızı bu şekilde, malzemelerimizi de ayarladık. Şimdi etimizi bir kuşbaşımızı doğrayalım minik minik. Kuşbaşılı ayrı yapacağız. Kıymalı ayrı yapacağız. Bunu paylaşmak istedim. Etimizi kuşbaşı doğradık arkadaşlar. Şimdi birazcık etimiz böyle 500 gram falan. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Çok tuzlu olmasın. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığının yakında karabiber. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı. Bir çay bardağı yakın süt. Şimdi bunu güzelce harmanlayıp dolaba atalım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da rendelenmiş soğan ilave ettik arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce harmanlayıp kapalı bir şeye koyup dolaba atıp bekleteceğiz. İnşallah sabahtan yapıyoruz bu işlemi. Akşamdan da yapabilirsiniz. Bunu beklesin dolapta, dinlensin biraz. Arkadaşlar kıymamızı da hazırladık içimize. Kırmızı biber, kapya, yeşil biber robottan çektik bunları. Soğan, bu da iç yağımız. Bunun içinde aynı karabiberimizi, pul biberimizi, tuzumuzu, yağımızı sepiyoruz. 2 tatlı kaşığı tuz. Tuz ayarlamasını yapabilirsiniz. 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber. Yağımız. Şimdi de kıymamızı katalım. Bunu güzelce yoğuralım.
Domates sosu da koyduk arkadaşlar. Şöyle gazoz şişelerine sos yapmıştık. Bunlardan da ilave ettik. Domates yerine domates kullanmadık. Bu malzemeler evdeki olan malzemeler. Kapya biber, yeşil biberi de dolaba yazdan koymuştuk. Hepsi doğal, organik. Bu şekilde isteğe göre biraz daha domates sosu koyabilirim. Güzelce bunu harmanlayalım. Birbirine gidelim. Sonra da dolaba koyalım, beklesin. Arkadaşlar hamurumuzu da yoğurduk. Maya, biraz süt, birazcık da yağ koyduk. Su, azıcık şeker, tuz, hamurumuzu mayaladık. Beklesin, kabarmasını bekleyelim. Ayakkabılar hamurumuz çok güzel kabarmış arkadaşlar. Şimdi bezele haline getirelim. Sonra da yapmaya başlayalım inşallah. Arkadaşlar pizzalarımızı bu şekilde yaptık. Nedeni de üst kapağının şeysi yok, ceyranı yok. Sadece normal tencere kapağı gibi. Kıymaların üstünü pişirmedi. Biz de bu şekilde yapmaya karar verdik. Kapattık birbirine. Kapalı pizza oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Tencere çok pizza, lahmacun tenceresini andırmıyor. Ceyranlı ama bunun ta özel bir şey olması lazım. Fırındakiler gibi olmuyor. Biz beceremedik. Bu şekilde yaptık. Öbür türlü beceremedik. Siz de deneyin arkadaşlar. Hadi buyurun beraber yiyelim.